Evet, ana kutularını aktarmaya devam ediyoruz.
Son çıtası polen.
Buckfast F1 miydi?
Evet, polen bloki. Son çıtası burada da polen bloki.
Maşallah, iyi polen getirmiş ha.
Şimdi bunu bu kovana alacağız.
Arkadaşımız da normal kovan aktarıyor.
Çünkü ruşet yok bende.
Hepiniz bir gün ruşete geçeceksiniz.
Belki de.
Ünal Çoban diyor ya. Hepiniz sıkıştırmayacaksınız artık diye.
Acım bak.
Biz de öyle diyelim bari.
Yavru alanı.
Evet maşallah.
Poleni. Şimdi burada
Bu arı yavruyu geniş tutuyor.
yavru alanı geniş. Bakın şuraya kadar, son çıtaya kadar artık yavru var.
Maşallah.
Buraya kadar yavru var. Biz burada ne yapacağız bu arıya?
Beslemenin de etkisiyle.
Tabii. Beslemeden olmaz. Şimdi
Onu ona takıp öne mi?
evet. Arının yani bir önlü arkalı yapmak istemiyorum. Arı nasıl alıştıysa o şekilde devam etsin. Bunu takması
Yunus da birleştirip devam ediyor. Bir gün hepiniz ruşete geçeceksiniz.
öyle gözüküyor.
Çok rahat oluyor ya. Şu aralar birleşince sevmiyorum. O aralarda güve oluşuyor.
Önü açık mı Harun, baksana.
Hı hı, açık. Bunlar satmayı mı düşünüyorsun yoksa bunlardan ana mı üreteceksin tekrar?
Bunlar yok. Bunlar bala gidecek ya.
Ha, bala gidecek.
Bala gidecek.
Anladım.
Kendi bala gidecek kolonilerim ya. Bunlara bir iki kapalı desteği verdim mi? Çok güzel. Anayı da gördüm.
Gider gider.
Ana aşağıda, görebiliyor musun anayı?
Anayı gördük evet.
Köşede güzel kapalı alan yavrusu var.
Maşallah.
İyi bakalım. Şöyle yapalım mı? Ben yo hallederim.
Yardım edeyim mi?
Derdim şu anayı sağlam almak. Anayı şöyle güvene aldım.
Gitti.
Artık daha rahat işlem yapabilirim.
Doğru. Arka tarafa boş takıyor çünkü yavrunun ön tarafa gelmesini istiyor.
Ya düzeni bozmamak amaç. Çünkü şimdi bunu öne, bunu arkaya taksam haftaya çok soğuk olacak.
Önümüzdeki günlerde de hafta yani.
Arı muhtemelen öne çekilecek, yavruyu terk eder.
Evet.
Soğuklarda arının hiç alıştığı düzeni bozmadan o geliştikçe zaten arka tarafa gidecektir.
Arka tarafa geç geçmeyi tercih ediyorlar zaten.
Biraz daha. Buradaki iki çıtası da arı dolu. Maşallah.
Bakalım hemen.
Arıda en ufak kalkma yok. Körük vurduk ama gene de gerek de yokmuş.
Şöyle yine kapalı yavru. Üçüncü çıta kapalı yavrusu. Yine arka tarafta aynı şekilde kapalı yavru.
Pek kemer yapmıyor herhalde değil mi bu arı?
Yok ya, bunda da öyle bir huy var aynen. Bunu yoğun beslemek lazım. <clears throat> Kışa yine kemersiz girer. Öyle bir problem var bu arının. Yavrucu, çok aşırı yavrucu.
Kemer memer bırakmamış zaten.
Tabi yavrunun bu kadar yoğun olmasının diğer bir sıkıntısı da varova yükü.
Evet. Öyle bir sıkıntı da olabilir.
Güzel.
3 çerçevede sıkışabilir bu da. Güzel.
Şimdi şu
Bunda da mı yavru var?
bilmiyorum, bakacağım.
Şöyle az bir şey verelim de. Yalnız hiç kalkacak gibi durmuyor zaten arı.
Yok yok.
Maşallah.
Şöyle bakalım. Bu da yine full polen.
He, bu şeymiş. Polen perga.
Polen stok.
Pergayı döşemiş.
Yine buna bir tane şey bulmak lazım.
Maşallah. Herkese kolay gelsin.